Arkadaşlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Ee, dün bir video çekmiştik. Ee, bir sekiz on tane hisseyi söyledik. Ee, ortalama içinden yedi sekiz tanesini seçeceğinizi bildirmiştim. Şimdi onu bugün ne yaptı? Ve iki tane yeni hisse ekliyoruz arkadaşlar. Ee, bu hisseleri de takip edeceğiz. Kademeli olarak değerlendirilebilir ama ilk önce arkadaşlar S P K'nın yasal uyarısını bir hatırlatalım. Kesinlikle benim burada söylemiş olduğum bir hiçbir e, hisse al sat tut tavsiyesi değildir arkadaşlar. Sadece fiyatının ucuz olduğu, e, borsada fiyatının ucuz olduğunu sizlere anlatıyorum. Temel teknik olarak güzel olduğunu sizlere söylüyorum. Karar tamamen size aittir. Bunu da özellikle sizlere belirteyim arkadaşlar. Bana ulaşmak e, isteyenlerin çok olduğunu görüyorum arkadaşlar. Bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Ben hiçbir hisseyi al sat demiyorum. Nereden ulaşırsanız ulaşın. Ben sadece hisseniz varsa birebir hisse analizi ve hatta telefon görüşmesi dahi yapabiliyoruz. E, temel teknik grafik olarak destek direnç noktalarını sizlere anlatıyoruz. Bunun için Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz. Yani küçük harflerle Raktas kırk altı, Resul Aktaş kırk altı şey noktasız Raktas kırk altı olarak yazarsanız oradan da sizi WhatsApp grubuna alıyoruz ve e, değerlendirme yapıyoruz. YouTube kanalımdan sosyal medyada ve altın üyelik olursanız WhatsApp grubuna alıp hisselerinizi birebir analiz yapıyoruz. Ve Instagram'dan e, e, takip edenler de oradan cevap vermeye çalışıyorum. Ee, çok yoğun olduğu zaman biraz geç dönebiliyorum. Yani gün içinde dönüyorum ama biraz geç oluyor. Ondan da bilginiz olsun. Twitter'dan da beni takip ederseniz Resul Aktaş Borsa yazarsanız oraya da günün gelişmeleri hakkında bazen tweetler atıyorum. Onu da hemen söyleyerek kısaca günün, dün, dün söylemiş olduğumuz hisseleri kısa kısa hemen iki dakika içinde geçip yeni iki hissemizi sizlere söyleyeceğim. Şimdi arkadaşlar baktığımız zaman bugün dün e, çekmiş olduğum bir de sizlere e, Sinpaş Gayri Yatırım demiştim. Ve bir yatay bir hareket içerisinde bu yatay hareketin üzerine atarsa bir güzel hareket yapacağını söyledim ama bu yatay hareket hala devam ediyor. Yani biz şu üst çizgi yani sekiz on iki seviyesini bugün biraz test eder gibi olduk ama geçemedik ve tekrardan bir geri çekilme olsa bile yine yeşildeyiz. Sıkıntı yok. Bu söylemiş olduğum hisseler kısa vadeli değil. Yani en az bir dört beş hatta altı aya yakında bir tutma ihtimalimiz olsun. Yani hemen bugün aldım yarın satayım değil de biraz taşıyalım yani. Sonra gittikten sonra o hisseyi kaçırdım diyorsunuz. Kaçırmamanız için sizin biraz tutmanız gerektiğini söylüyorum. Hemen Sinpaş'ı böyle söyledik. Devam ediyoruz. yedi altmış yedi alt e, destek noktası yedi altmış yedi e, sekiz aralığında bu ise e, değerlendirme olabilir. Hemen ondan sonraki hisseyi ne demiştim ben size? Cemtaş. Cemtaş söylemiştim arkadaşlar. Sabah yüzde yedi sekiz açtı. Fakat yedi sekiz açtıktan sonra bir, bir ara bir geri çekilme yaşadı gün içerisinde. Yani sabah geri ta, tekrardan yirmi yedi ellilere kadar bir geri geldi. Fakat burada alanlar oldu mu satanlar oldu. Onlara hiçbir şey diyemem. Ben bu hissede performansın hala devam edeceğini düşünüyorum. Ama artık iki üç tavan yaptı. Bir düzeltme hareketi de olabilir. Biraz dikkat edilmesi lazım. Benim bunda kısa, kısa vade hedefim otuz beş civarlarıdır yani, bilginiz olsun. Yine bu da bizim dünkü söylemiş olduğumuz hisse tavan yaptı. Ondan sonra ne demiştik arkadaşlar? Ee, ne demiştik? Buraya not almıştım. Emlak konut. Ya isterseniz Sinpaş, isterseniz emlak konut demiştim. Emlak konutta böyle çalışmıştık hatırlarsanız arkadaşlar. Hemen emlak konutu şöyle biraz aşağıya alayım. Fazla videoyu uzatmak istemiyorum. Onun için kısa az e, olarak geçeceğim. Dün video çektik ve bayağı uzun oldu. Sıkılanlar olmasını istemiyorum. Evet, bir baktığımızda şu anda hala yüzde ikiye yakın bir yukarıda ama gün içerisinde çok güzel bir hareket yapmıştı. iki yetmiş sekiz seviyesine geldi. Yani yaklaşık üç üç buçuk civarında yaptı ama gün sonuna doğru bir düzeltme hareketi oldu. Bu da gayet doğal, herhangi bir sıkıntı yok. iki altmış seviyesinin üzerinde kaldığı müddetçe yolumuza devam ediyoruz. Eğer üç sıfır beş seviyesini geçerse de dört, dört buçuğa kadar ben bunda bir kısa vade hareket bekliyorum ve dünkü söylediğimizde yine artıdayız. Evet. Ondan sonra ne dedik arkadaşlar? Petkim. Petkim'i söylemiştim dün arkadaşlar. Hani ben bir şey söylediğim zaman ya söyledin unuttun gittin olmasın diye o hissemi tekrardan tekrardan sizlere ertesi gün işte veya birkaç gün sonra tekrardan tekrardan o hisseye bakıp pozisyonumuzu ne yapacağız onu söylüyorum. Şimdi Petkim'e baktığımız zaman günün en düşük gördüğü seviye dokuz altmış yedi altmış sekiz seviyelerini görmüştü gün içerisinde. Oradan çok güzel bir hareket yapmıştı. dokuz doksan beş seviyelerine kadar bir hareket yaptı ama gün, yani dedim ya beş, beş, beş buçuk aralığında bir ufak bir satış geldi ve dokuz seksen iki yaparak günü yüzde üç civarında bir kapanış yaptı. Yolumuza devam ediyoruz. Alt destek noktamız nereye arkadaşlar? Alt destek noktamız dokuz kırk üçün altında kapanış yapmadığı sürece yolumuz devam. Yolumuz on iki bin beş yüz hedefleri orta vade için. Ondan sonra ne dedik? Arkadaşlar Doğas. Doğas dedik arkadaşlar. Doğuş Otomotiv, e, ondan sonra Tofaş, ikisinin arasında tercih yapabilirsiniz dedim. İkisi de gayet güzel duruyor. Ama ben e, Doğas'ı e, biraz bir tık daha üstün görüyorum ama dedim Tofaş da onun gibi aşağı yukarı aynı. Biri yüzde kırk dokuz, biri yüzde elli bir demiştim. Bugün güzel bir hareket yaptı arkadaşlar. Gerçekten e, altmış dokuz otuz beş seviyesi kırk seviyesine kadar da hatta bir hareket yaptı gün içerisinde ama ondan sonra bir ufak bir düzeltmeyle yine yüzde üçe yakın bir artıyla kapattık. Ve Tofaş da yine yüzde beş altı yaptı. Onda da sıkıntı yok. Garanti dedik. Garanti olduğu yerde saydı. Yatayda on beş üzerinde on beş sıfır iki on beş sıfır üç üzerinde kapattığı sürece yolunun yirmilere kadar ben bir hareket olacağını orta vadede bekliyorum. Ee, hisse geri e, pay alımları var. Alım bittikten sonra nasıl gittiğini sizler de göreceksiniz. Ondan sonra ne dedik arkadaşlar?
Deva dedik. Deva Holding. Deva Holding'e baktığımızda dünkü söylemiş olduğumuz hisse gün içerisinde müthiş bir alım fırsatı verdi arkadaşlar. Yani gerçekten değerlendirilebilme. M A C D'sine baktığımızda gerçekten çok güzel ve hala sarı, şu mavi ve sarı çizgi var ya. Önemli olan bu e, mavi çizginin sarı çizgi üzerinde kalması ve üzerinde devam ediyor. Gün içerisinde kırk kırk altı kırk elli seviyesinde, yani kırk buçuğa kadar geldi. Ee, sabah e, otuz yedi seksen seviyelerini açtı ve günü yüzde altı civarında beş nokta yetmiş yedi, yani en son kapanışı oradan mükemmel bir kapanış yaparak tarihi zirvesini test etti ve üzerine devam ediyor. Biz ne yapacağız bunda? otuz yedi buçuk seviyesini alt destek olarak takip edip yolumuza devam ediyoruz. Ben bunda kısa vade hedefim elli T L'lerdir, haberiniz olsun. Evet. Ondan sonra ne dedik? E, Deva'ya Eczacıbaşı dedim ama ben ne dedim? Öncelikle benim tercihim Deva. Ondan sonra T A V Havalimanları veya T Y. T A V veya dedim Türk Hava Yolları'nı değerlendirelim arkadaşlar dedim. T A V'a baktığımızda da günü yüzde dört gibi bir kapanışta yaptı. Gerçekten e, mükemmel, tarihi zirvelerini test etti ve yolunun açık olduğunu, kısa vade hedefim elli, orta, orta vade hedefim yetmiş beş seksen seviyeleridir. Bunu da unutmayın. Gelelim hemen bugüne. Gelelim bugüne. Fazla lafı uzatmaya gerek yok. Arkadaşlar tekrar edeyim. Videoyu yeni açanlar olabilir. Beğenilerinizi artırırsanız öncelikle mutlu olurum. Kanalıma abone olmayanlar abone olursa yine mutlu olurum. Bir de arkadaşlar bana çok ulaşmak isteyenler var. Yorumlarda okuyorum. Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz. Instagram adresim veya Twitter'dan. Twitter'dan Borsa e, Resul Aktaş Borsa, Instagram'dan e, Raktas kırk altı, yani Resul Aktaş kırk altı, şey noktasız küçük harflerle Raktas kırk altıdan Instagram adresimden bana ulaşabilirsiniz. E, birebir hisse analiz yapıyoruz. YouTube kanalımda katıl ile abone olup sosyal medyada ve altın üye olanları birebir hisse analizi yapıyoruz. Hatta telefon görüşmesi de yapıyoruz. Ama ben hiçbir hisseyi alsak tut demiyorum. Bunu özellikle belirteyim. Hangi hisseyi alayım, nereye gidecek, bunları ben sevmiyorum arkadaşlar. Borsada hiçbir şeyin garantisi yoktur. Şu hisseyi al dersin gider, sat dersin düşer. Yani bunlar çok benim komiğime gidiyor. Düşen hisseye bu hisse kesin düşecek, bu hisse kesin gidecek, öyle bir şey borsada yok. Sadece spek hisselerde binde bir denk gelirsin. Onun için ben kesinlikle ve kesinlikle zaten spek hisse elimden geldiği kadar sizlere söylemiyorum ve önermiyorum. Bizim için önemli olan sağlam, güçlü, karlı, büyüyen, böyle karını dağıtan, temettü veren adam gibi hisse. Onun için biz de size hemen bunları söyledikten sonra, yani dünkü hisselerimi beğendiğim hisseleri analiz ettiğim ve taşımanız gereken hisseleri söyledim. Ortalama yüzde beş buçuk gibi bir getirimiz var. Dünkü hisselerde ortalama diyorum, yani yuvarlak diyorum. Bu dört buçuk ile beş buçuk arası. Ya mesela Çemtaş tavan, öbürleri yüzde beş, dört, üç böyle gidiyor falan. Evet, T A V hissesine baktık en son ve bugünkü en son söyleyeceğim hisse arkadaşlar, sıkı durun.
Arsan Tekstil. Arsan Tekstil'i inceledim arkadaşlar. Gayet güzel, gayet güçlü. Yani o kadar çok ince Ar Ge, Ar Ge faaliyetleri de var. Yani e, ben beğeniyorum bu Arsan'ı. Arsan'ın da takip edilmesi gereken listelerimin arasına alıyorum. Şimdi daha önce denemiş olduğu tarihi zirve var. Ne zamanmış? on yedi Aralık sürecindeki tarihi zirveyi bir test etmesinin zamanının geldiğini düşünüyorum. Kısa vadede dört seksen dört. Bu da aşağı yukarı bize yüzde onluk bir getiri yapar. Şöyle bir bakalım. Kapanışı kaçmış? dört kırk altı. Kapanışından itibaren şuradan bir ölçelim. Bize getirimiz kaç olur? Yaklaşık yüzde sekiz buçuk dokuz civarında bir getiri kısa vadede olabilir. Eğer, eğer bu hisse şu tarihi zirvesi olan dört seksen beş dört seksen altı seviyelerinin üzerine atıp yerleşirse arkadaşlar ben bunun yolunun gerçekten çok ama çok uzun olduğunu. Bilançosu çok güzel, kendi çok güzel, işlemleri, Ar Ge yapımı, tekstil konusunda, iplik konusunda Kahramanmaraş'ta bunun fabrikası da. Yani gerçi ihracatçı bir firma. Yani ben beğeniyorum, açık konuşayım fazla lafı uzatmadan. Bu hisseyi beğenem. Yani baktığımız zaman e, F K'sının üç, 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 üç buçuk aralığında, defter değerinde bir sıfır yedi. <coughs> Gerçekten çok ucuz. Bu hisseyi takip edelim. Hemen bu hisseyi yarın alın anlamı taşımasın. Takip edin. Karar tamamen size aittir. Hiç kimse bir hisseyi zorla aldıramaz, zorla da sattıramaz. Bunu da unutmayın. Ama takip edilmedi de geri çekilmelerde kademeli olarak değerlendirme olabilir. Dedik dört seksen beş dört seksen altı tarihi zirve. Şurada bir direnç noktası var. dört kırk dokuz dört buçuk. Yani dört buçuğun üzerinde kapanışı yarın yapabilirse, becerirse gerçekten bir Yani bir potansiyel bekliyorum ama portföyümüzün tamamıyla değil. Diyelim de bende ne kadar nakit var? İşte on bin lira nakit var. Ben bunun ilk etapta iki bin beş yüz üç bin lirası, yani yüzde yirmi beş otuzu ile bu hisseyi denerim. Hemen hurra bu hisseye girersen sert bir geri çekilme de olabilir. Biraz dikkatli olmakta fayda görüyorum. <coughs> Pardon arkadaşlar. Evet, ondan sonraki ikinci hissem arkadaşlar. Artık ikinci hisseyi de söyleyeyim. Arkadaşlar Akfen, Akfen Gayri Yatırım Ortaklığı. Bunun tarihi dip seviyelerinde olduğunu. Ben bu hisseyi okudum, araştırdım. Arkadaşlar olmadığı hiçbir alan yok. İnşaat sektöründe Türkiye'nin altyapı kurucusu. Yenilenebilir enerjide arkadaşlar mükemmel. Liman işletmeleri var. Geleceğin şirketler arasında liman işletmeleri çok önemli Rusya Savaşı'ndan dolayı. Ondan sonra deniz yolu taşımacılığı var. Feribotla işletmeleri Türkiye'nin en büyük feribot işletmesi. Madencilikte gerçekten e, Türkiye'nin en büyük açık madeni. Gayrimenkul, gayrimenkulde, şehir otelciliğinde yani aşan bir sürü. Ondan sonra Türkiye'nin su ve atık sektöründe lider firmalardan. Ondan sonra döviz ticareti yapıyor.
Mükemmel bir şey. Yani ben bu hisseyi gerçekten ama gerçekten çok beğeniyorum. Hemen şöyle baktığımız zaman fiyatının da gayet uygun ve ucuz olduğunu düşünüyorum. Kademeli olarak değerlendiriyorum ama kesinlikle bir miktar alıp kenara konulabilir. Yani biraz ağır olabilir, yatay olabilir. Biraz dikkat etmek lazım. Yani bir şurada bir hareket yaptı. Şurada bir e, direnç noktası var. Şu direnç noktası bizim için önemli. üç sıfır altı. Eğer bugün güzel bir hareket yaptı. üçe kadar bir dayandı ama ondan sonra geri çekildi. Takip ettim bugün özellikle. Birkaç gündür takip ediyorum sizler için arkadaşlar. Yani baktığımızda e, F K'sının bir nokta doksan beş, defterde sıfır nokta doksan. Çok ama çok ucuz. Biraz sipere kaçabilir. Dikkatli olun. Fazla yüklü girmeyin. Asla ve asla yüklü girmenizi tavsiye etmem. Yani kademe kademe dediğim gibi izleyerek hemen yarın gömülmek kesinlikle yok. Kendinizi sonra yoldurursunuz. Kendinizi yoldurmayın. Bunu hep söylüyorum. Kendinizi yoldurmayın ve çok dikkat edin. Onun için yani ben beğendiğim ve e, önerebileceğim hisseler arasındadır. Yani e, M A C D'si de çok güzel. Fiyatı, defter değeri çok ucuz. Onun için bu hisseyi de e, hissemize kattık. Yarın e, olmasa da hafta sonu yarın bir endeksi bir görelim. Nasıl kapanacak, ne alacak? Hafta sonu bir iki hissemiz daha olacak. Onun için bütün paranızı bu hisselere hemen gömüp nakitsiz kalmayın. Her zaman söylediğim gibi doları ve altını ben asla yatırım e, amaçlı görmüyorum. Ben onlarda da bir, bir yukarıya bir hareket yapıp sert düşüşte bekliyorum. Açık ve net konuşayım. Hatırlarsanız dokuz kırk dokuz ellilerden şey dokuz yüz kırk dokuz ellilerden altının kesinlikle yatırım amacı olmadığını söyledim ve ta sekiz doksan, sekiz yüz doksana kadar düştü hafta sonu ama bugün ufak bir hareket yaptı. Hiç sıkıntı yok. Ben onları artık kesinlikle yatırım amaçlı olarak görmüyorum. Sizin de görmemenizi istiyorum. Gerçekten paranın enflasyonda korumanın en güzel yeri borsadır. Tamam arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Ee, Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olup beğenileri artırırsanız sevinirim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hayırlı günler, hayırlı akşamlar.